Merhaba, iyi yayınlar.
E, teşekkürler. E, şimdi e, hem Euro T L'de, Dolar T L'de gelinen seviyeleri bir değerlendir, hem de pariteyi e, konuşalım seninle. E, ne dersin, T L'nin e, değer kaybı devam edecek mi?
Ee, T L'nin değer kaybı muhtemelen devam edecek. Çünkü içinde bulunduğumuz dönemde e, hem kritik bir dönemdeyiz, yani riskli bir dönemdeyiz. Belirsizlik havası hakim. E, endeks tarafına çok yansımamış olsa da T L tarafında bu fiyatlanıyor. Hem euro hem dolar açısından. Dolar T L'de iki yetmiş iki yetmiş üç seviyeleri güçlü görünüyor, güçlü duruyor. Ama satışlar da e, bu seviyelere nazaran zayıf gibi geliyor bana. E, satışlara binaen toparlanmalar çok hızlı oluyor. Dolayısıyla halihazırda iki altmış dört bölgesindeki fiyatlamalara yakın bir durum olacaktır. iki yetmiş dört üzerinde bir kapanış görebilirsek muhtemelen iki yetmiş sekizlere kadar dolar T L'de bir hareketi takip edebiliriz diye tahmin ediyorum. Euro T L'de de aynı şekilde Euro'nun dolar karşısındaki değer kazanımı e, burada Euro T L'ye de yansıyor. T L tarafında orada da üç sıfır dörtleri test ettik. Biraz geri çekilmiş olsak da güçlü duruyoruz hala. Ee, orada da üç sıfır dört üzerine atabilirsek e, muhtemelen orada da hareket devam edecek, yukarı yönlü hareket. T L'nin değer kaybı şu anda devam ediyor. Muhtemelen de bu şekilde devam edecek.
Peki Avrupa'da toparlanmanın temelleri sağlam mı diye konuştuk az önce Gökhan'la. Sen ne düşünüyorsun bu konuda? Avrupa Komisyonu'ndan yukarı yönlü revize edilmiş bir büyüme tahmini var. Piyasa nasıl değerlendiriyor Avrupa ekonomisinde gelinen toparlanmayı?
Avrupa ekonomisinde yukarı yönlü revize evet aynı şekilde ama dün P M I rakamları da iyi geldi. Fena değildi. Yani orada toparlanma bence de olumlu. Olması da gerekiyor zaten. Çünkü Amerikan ekonomisindeki bir zayıflama bugün gördüğümüz gibi dış ticaret açık dengesi verisinde de ithalat tarafında artışın önemli olduğunu düşünüyorum. Bunun Euro, Euro bölgesine yansıyacağı aşikar. Uzun zamandan beri aslında Euro bölgesinde Draghi'nin genişlemeyi açıkladığı dönemden beri bir toparlanma var. Bu genişleme devam ettiği sürece muhtemelen Avrupa ekonomisine de yansıyacaktır. Bu da yine aynı şekilde Euro'ya yansıyacaktır. Zaten şu anda fiyatlanıyor. Euro doların güçlü duruşu da bunu fiyatlıyor diyebiliriz. Amerikan ekonomisinde zayıf olduğunu düşünürsek Çin tarafında da durum iyi değil, Rusya tarafında da durum iyi değil. Amerika tarafında da bu şekilde bir durum varken Euro bölgesinin burada e, kısmen toparlanma olsa dahi fiyatlaması güçlü olur.
Evet, kurlar bu kadar hareketliyken güvenli liman altın ne durumda e, diyelim, altına dair öngörülerinle bitirelim istersen.
Ee, altın biraz ters fiyatlıyor gibi, biraz zayıf kaldı. Euro böyle güçlüyken e, dolar aynı şekilde Euro'ya karşı zayıf duruyorken altına karşı biraz daha e, güçlü durdu. Burada bin iki yüz seviyesi geçilemiyor. E, bin iki yüz seviyesi geçilemediği sürece de altının aşağı yönlü hareketi devam edecektir diye tahmin ediyorum. E, Bugün yine dün biraz toparlanma olmuştu ancak e, tekrar bir geri çekilmeyi takip ettik. Bugün yine kısmi toparlanmalar var. Test ediyoruz yukarıyı. Ama benim tahminim bin yüz yetmişlerin altına sarkabilirsek oralara kadar bir geri çekilme olacaktır. Sarkabilirsek orta vadede bin yüz kırklara kadar bir geri çekilme olabilir. Burada Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz adımı önemli olacak. Ben de Fed'in Haziran'da faiz arttırmayacağı kanaatindeyim. Şu anki konjonktürde zaten faiz arttırabileceği bir durum söz konusu değil. Eylül'de muhtemelen e, temsili bir arttırım yapacaktır. Çünkü piyasayı şu anda faiz arttırımını hazırladı. Çok daha fazla öteleyemez. E, temsili olacaktır. Ama bu arttırım piyasada zaten fiyatlandığı için e, piyasa beklentilerin altında kalacak bir faiz arttırımını ters fiyatlayacaktır. O dönemde belki altında bir yükseliş hareketini takip edebiliriz.
Peki bu, bu tablo gelişen ülke piyasalarına ve T L'ye nasıl yansıyor? Biz biraz negatif ayrışmıştık. Ne durumdayız?
İçeride durum çok iyi değil açıkçası. Merkez Bankası'nın e, eli bağlı, faiz indirimi yapamıyor, faiz arttırımı da yapamıyor. Aslına bakarsanız durum e, kritik bir dönemde. E, çünkü yüksek faizde kaldık, enflasyon yüksek. E, şimdi yeni yaz aylarında beklediğimiz biliyorsunuz turizm lokomotifi de zayıf. E, geçtiğimiz ay bir önceki yıla göre yüzde onun e, üzerinde bir düşüşle e, Antalya'ya turist geldiği açıklandı. Bu yüzde kırklara varabilir diye, varılabilir diye tahmin ediyoruz. E, bu durum içeride e, harcamaları zayıflatacağı için e, iç, iç hacimde, iç, içerideki iş talebi zayıflatacaktır. Dolayısıyla bu da T L'ye yansıyacaktır. Merkez Bankası eğer bu şekilde giderse öyle tahmin ediyorum kurun önünde durmaktan ziyade faiz indirimi yapmak zorunda kalabilir. Çünkü yavaş yavaş süreç stagflasyona doğru gidebilir.
Evet, bakalım son dakika turistlerinden çok umutlu turizmciler. Umarız öyle olur. Bedri Sağlam, çok teşekkürler sana. Kolay gelsin. Venbey Yatırım'da diyoruz ve